Uzman Coin'den herkese iyi akşamlar. Bir Fed akşamında daha beraberiz. Biz şimdi bu akşam neler olabilir ve bu olasılıkların Bitcoin'e nasıl yansıyacağını değerlendireceğiz. Aslında zaten bu akşam ne olacağına kesin gözüyle bakıyoruz. Birazdan da bunları istatistikler üzerinden konuşacağız. Asıl önemli olan kripto paraların bu kritik akşamdan sonraki yönü ne olur? Bunu beraber konuşuyor olacağız. Herkese bir iyi akşamlar diyelim ve ben böyle ufak bir sunum getirdim yine. Onu bir yandan ekrana yansıtayım ki istatistikleri beraber görelim, beraber konuşalım. Bir bakalım hangisi? Şunu şöyle yansıtayım. Hatta birazcık küçültelim. Şu an rahat görebildiğinizi düşünerek bu biraz küçük olabilir ama ben buradan size okuyarak da yardımcı olacağım. Şimdi piyasalar bu akşam yaklaşık 59 dakika sonra açıklanacak olan Fed'in Temmuz ayı para politikası kurulu toplantısını bekliyor. Piyasa tahminleri Fed'in politika faizini 25 baz puan artırarak %5,25-5,5 bandına getireceğine %97 ihtimal veriyor. Hatta Wall Street ne bekliyor diye baktığımızda işte bu liste onu gösteriyor ki ben bunu biraz daha yakınlaştıracağım. Daha rahat görebilmeniz açısından. Bank of America'dan Wells Fargo'ya Wall Street'in bütün kurumları neredeyse 25 baz puanlık faiz artışını cepte olarak görüyor. Fakat her şey bu kadar netken zaten piyasalar bunu çoktan fiyatlamış diyebiliriz. Bunu demek yanlış olmaz. Asıl merak edilen Başkan Powell'ın 21.30'da yapacağı basın açıklaması olacak, basın toplantısı olacak. Buradan sonra işte Fed'in nasıl bir patikada ilerleyeceği asıl odak noktası bu sorulara cevap toplantıda veriliyor olacak. Bu arada hatırlatalım, 21'de Uzman Coin'de yeniden bir yayınla hem faiz kararını hem de basın toplantısını değerlendiriyor olacağız. Onu da kaçırmayın, bildirimleri açmanız sizin faydanıza. Şimdi piyasadaki hareketliliğe baktığımda ise bugün Amerikan borsalarında bir miktar salınma vardı. Dolar endeksi 102-103'lere kadar yaklaşmıştı. O şu an 100.9 seviyesinde seyrediyor. Bitcoin'e baktığımızda 30 bin doların etrafında, daha doğrusu altında salınmaya devam ediyor diyebiliriz. Bu grafiğimi hemen biraz daha aşağı kaydırarak devam edeyim ve şunu biraz küçültelim.
Şu ana kadar Fed'in izlediği patikayı son 22 yılın aslında ne kadar faiz oranları son 22 yılın zirvesine nasıl taşıdığını gösteren bu Fed'in her toplantıda politika faizini arttırarak geldiği %5-5,25 bandını gösteren grafik. Wall Street ekonomistleri Fed'in faizleri bu akşam 25 baz puan arttırdıktan sonra artık bunun son zam olacağına ikna olmuş görünüyor. Tabii ki de Powell bunu söyler mi? Tabii ki de söylemeyecek. Yani en azından bu toplantıda söylemeyecek. Mesela TD Securities'in stratejisti diyor ki Temmuz ayının Fed'in bu döngüdeki son faiz arttırımını getirecek. Evet, doğru. Fakat bu mesajı açıkça vermeyecek. Çünkü piyasaları Powell bu kadar rahatlatmak istemeyecektir. Bu görüş genele hakim bir görüş. Bunun da altını çizeyim. İşte Fed'in Eylül'deki toplantı için tekrar bir araya geldiğinde ise bunu o zaman dile getirebilir. Yani bugün Fed 25 baz puan faiz arttırdıktan sonra bu bizim son faiz arttırımımız demese de bunu Eylül'de diyebilir, beklentisi hakim. Şimdi Bank of America ise, Bank of America'nın ekonomisti ise Fed'in sıkılaştırma döngüsünün bittiğinin sinyalini vermeyeceği konusunda yine hemfikir olan kurumlardan biri. Hatta bir de şöyle düşünün, sonuçta Ağustos'ta bir de Jackson Hole var. Geçen sene Jackson Hole'u hatırlarsanız piyasaları bayağı ters köşe yapmıştı. Yani Fed burada durma mesajını vermeyebilir. Bu çok normal. Çünkü sözlü yönlendirmeyle önüne geçebileceği bir de Jackson Hole toplantısı var piyasaların. Peki bu akşam ne konuşabilir Başkan Powell? İşte Bank of America bunu bizim için bir araya getirmiş ve 4 mesajda özetliyor. Birincisi şunu söyleyebilir diyor. Fed enflasyonu %2 seviyesine geri getirmek için gerekeni yapacaktır mesajı verebilir. Zaten bu mesajı bugüne kadar çok kez duyduk bütün toplantılarda neredeyse. Diğer tarafta enflasyonu aşağı çekmek için Fed ekonomiye gereksiz zarar vermemeyi tercih eder mesajını verecektir. Fed daha fazla adım atmayacak mesajı verebilir diyor Bank of America ki bu noktada biz bir şerh, bir soru işareti koyuyoruz. Bir de Fed'in faiz oranlarını tekrar arttırıp arttırmayacağı ve bunu da ne zaman olacağını verilere bağlı kalarak karar verecek mesajı verilebilir. Bunlar tabii aşağı yukarı dediğim gibi Fed'in bütün toplantılarında hemen hemen dile getirdiği konular ve izlediği stratejiler. Peki borsalar, piyasalar için kötü senaryo ne olabilir? Bir de onu konuşalım. Eğer Powell basın toplantısında enflasyonu kontrol altına almak için daha kısıtlayıcı politikalar izleyebileceğine dair, bunun gerektiğine dair işaret eden açıklamalarda bulunursa işte borsalarda, piyasalardaki son dönemlerde gördüğümüz bu iyimserlik azalabilir.
Tabii Bitcoin tarafında biz her ne kadar, bunu da hemen ekrana getireyim, son zamanlarda ABD borsalarından korelasyon olarak negatif ayrışsak da, ki ekrandaki grafik tam olarak onu gösteriyor. Amerikan hisseleriyle korelasyonumuz 2021 Ağustos'tan, yani 2 senedir en düşük seviyeye geldiğini gösteriyor. Dedik ki eğer Powell sözlü açıklamalarıyla daha fazla kısıtlayıcı politikalar gerekebilir mesajını verirse bu borsalar için kötü olur. Her ne kadar biz negatif ayrışmış olsak da, yani Bitcoin yine de bu negatiflikten Amerikan borsaları kadar Bitcoin de etkilenir. Enflasyon her ne kadar gerilemiş olsa da aslında Fed'in nihai hedefi olan %2'den çokça uzak olduğunu söylemek mümkün ve istihdam piyasası bir yandan güçlü kalmaya da devam ediyor. Bu toplantıda Powell ayrıca şu soru da sorulacaktır eminim. Çünkü enflasyon yıllıkta %3'e düştüğünü gösteren bu son tüketici fiyatları okumasına ilişkin değerlendirmesi nedir Powell'ın diye bir soru alması çok muhtemel. Eğer gerçekten de başka bir artış düşünüyorlarsa bu raporu, yani son aldığımız enflasyon raporunu piyasalar ne kadar iyimser okusa da Powell bu akşam bu raporu küçümsemek isteyebilir. Bir diğer soru da Fed bu kadar agresif faiz arttırırken Amerikan ekonomisi durgunluğa, yani resesyona gidecek mi sorusuydu. Peki resesyon konusunda Wall Street ne bekliyor? Ona bir de başlık açalım. Bu konu için endişelenmek için aslında hala her ne kadar sebep olsa da Goldman Sachs analistleri ABD'de bir resesyon yaşanma olasılığının azaldığını düşünüyor. Önümüzdeki 12 ay için, önümüzdeki bir yıllık süreç için resesyon ihtimalini ABD ekonomisi adına %25'ten %20'ye düştüğünü söylüyorlar. Ve Wall Street Journal anketine göre de yine resesyon yaşanmasına yönelik tahminler %61 iken %54'e geriledi. Piyasalar Fed'e odaklanmış durumda bu akşam. Bitcoin tarafındaki sakinlik de bunu gösteriyor olabilir. O tarafa geldiğimizde yine bir araştırma kuruluşu şunu söylüyor. Bu grafikte aslında o oynaklığı gösteriyor. 7 günlük ortalamada Bitcoin spot ticaret işlem hacminin 2022'nin başından bu yana en düşük seviyede olduğunu gösteriyor. Peki bunun birazcık da şey olarak değerlendiriyor aslında kurumun araştırma başkanı. Diyor ki bu bir kripto piyasasında şu an bir yaz uykusu var. Ağustos ve Eylül aylarında Bitcoin aktivitesinin tekrar toparlanabileceğini söylüyor. Diğer taraftan şu haberi hepimiz biliyoruz.
Yönetimi altındaki varlıklar bakımından BlackRock, yani dünyanın en büyük fon yönetim şirketi, yakın zamanda bir spot Bitcoin ETF başvurusunda bulunmuştu ve bununla beraber Bitcoin'de biz 30 bin dolarları aşan bir fiyat hareketliliği, bir iyimserlik görmüştük. Şimdi hem Fed hem de bu ETF'ler tarafında bir değişiklik olmadan Bitcoin tarafında büyük bir kırılma görmek için erken diyebiliriz. Veya ekosistem içinde farklı pozitif bir haber akışına ihtiyacımız var. Biz 17 bin dolarlardan bu yana yaşadığımız hareketin bir yükseliş olduğunu söylesek de bunun bir roket rallisi, bir boğa rallisi olmayacağını söylemiştik. O da gelecek ama o kırılma işte daha pozitif bir haber akışıyla gelecek. Çünkü geleneksel varlıklardan dijital varlıklara daha fazla para girişi için bir defa Fed'in rotasının değişmesi gerekiyor ya da bu son zamanlarda yaşadığımız ETF gelişmelerini yakın vadede aslında takip edeceğimiz geleneksel varlıklardan dijital varlıklara para akışını sağlayacak iki ana gelişmemiz bu diyebiliriz. Tabii bir de bunun yine tam tersi senaryosu da var. Evet, biz para girişini bekliyoruz ama para çıkışı da olmaması gerekiyor. Bu da hangi gelişmelerden kaynaklanabilir? Sektörde çok böyle yakından takip ettiğimiz iki konu var. Biri regülasyonlar, biri de davalar. İşte Binance, Coinbase arasındaki Amerika'nın Binance ve Coinbase'e açtığı davalar. Yine aynı şekilde kripto para regülasyonları. Bunlar da para çıkışı olmaması adına, olumsuz gelişmelerin daha fazla yaşanmaması adına takip edeceğimiz gelişmeler. Şu anki likidite artışı daha dalgalı ve belli seviyelerde kalıyor. Bunun da aslında en önemli sebeplerinden biri gerçekten merkez bankalarının hala sıkılaşması. Bugün Amerika Merkez Bankası işte 50 dakika sonra faiz kararını açıklayacak. 25 baz puan geliyor, tamam cepte, ama bu sıkılaşma döngüsü hala bitmedi. Yarın aynı şekilde Avrupa Merkez Bankası'ndan bir 25 baz puanlık daha faiz artırımı gelecek. Yani merkez bankalarının da sıkılaşma döngüsünü bitirmediği bu dönemde likidite artışlarının tabii ki de çok yüksek olmamasını da doğal karşılıyoruz. Boğa çağrısı için, yani özellikle altcoin'ler tarafında bir boğa çağrısı için erken desek de her ne kadar 17.000 dolarlardan beri yukarı yönlü takip ettiğimiz bir süreç olsa da bu seviyelerin aslında birikim için çok da temsili uygun seviyeleri gösterdiğini söyleyebiliriz. Ben şöyle ekranımı bir alayım. Onun dışında bir Bitcoin fiyatı üzerinden bir değerlendirelim. Çünkü daha önceki işaretlediğimiz belli seviyeler arasında hareket etmesini beklediğimiz seviyeyi Bitcoin geride bıraktı. Bunun altında kaldı. Buradan sonra ne olabilir? Onu bir takip edelim ve şöyle ben bir Bitcoin grafiğini ekrana getireyim. Hatta kendimi daha bu defa artık grafik konuşacağız çünkü.
Bitcoin'i bir miktar daha öne almakta fayda var. Burada bizim fiyat olarak takip ettiğimiz aslında 31.600 ila 29.500 bandı vardı. Burayı kaybettik ve şu an aşağıda destek bölgesi olan 28.700'lerden destek aldığımızı gördük. Artık bu yeşil alandaki bu akümülasyon sürecini kaybettik. Bu arada hareketi gerçekten kısa vadede işte 29.500'den al, 31.000'lerden sat şeklinde bir stratejiydi. Buradan sonra ne olabilir onu konuşalım. Yaz ayları için hala önümüzde bir Jackson Hole olması ve enflasyon raporunu da alıp Powell'ın orada daha agresif konuşma ihtimaliyle beraber Ağustos'a bir miktar daha işte soru işaretiyle bakmak mümkün. Powell ve merkez bankalarının sıkılaşma döngüsü hala masada olduğu için bu likiditenin özellikle geleneksel varlıklardan dijital varlıklara para akışının temel anlamdaki senaryoda desteklenmediği bir ortamdayız hala. Bunu bir defa unutmayalım. Bu anlamda biz 17 binlerden beri yukarı yönlü takip ediyorduk. Az önce de söyledim. Uzun vadeciler için mevcuttaki fiyat hareketleri aslında gayet birikim için temsili seviyeleri gösteriyor. Fakat kısa vadeciler ne yapabilir? Şu an bu akşam itibariyle eğer Powell son aldığımız enflasyon raporunu küçümsemezse ve daha şahin açıklamalarda bulunmazsa bir miktar daha Bitcoin'de yukarı yönlü fiyat hareketleri izleyeceğimizi ben bekliyorum açıkçası. Yaz aylarında işte Mayıs'ta, Haziran'da 30 bin dolarının üzerini göreceğimizi söylemiştik. Sonlarına doğru buraları test ettik. 31 binlere geldiğimizde ise piyasaya artık para girmiyor senaryosuyla beraber bir miktar daha temkinli bakmaya başlamıştık. Hala bozulacak seviyeler değil bana göre. Kısa vadeli al-satlar için evet belki 28.700'e geldiğinde 29.500 takip edilebilir bir üst seviye olarak. Fakat onun dışında Bitcoin tarafında dediğim gibi özellikle işte birçok kurumun da Standard Chartered diyor ki bu yıl sonunda 50 bin, önümüzdeki sene halving'den önce çok daha 100 binleri aşacak, 120 binleri görecek diyor. Birçok kurum aslında yavaş yavaş yukarı yönlü fiyat revizelerini de yapmaya başlıyor. Piyasada bu iyimserlik havası bir süre sonra çok daha fazla artacak. Bununla beraber bir miktar geri çekilme olabilir. Hala ama ana senaryomuz bizim Bitcoin tarafında. Buralar halving öncesi portföyde bir miktar Bitcoin tutmak için güzel seviyeler. Burada bizim kısa vadede takip edeceğimiz 28.700'ün altında bir kapanış görmemek. Buraya bir iğne attık fakat toparladık. Uzun süre bu destek bölgesinde kalmadık. Bunun altında 27.400'ü, yukarıda ise 30.000'lerin üzerinde kalıcılık arayacağız Bitcoin tarafında. Ethereum tarafına geldiğimizde ise geçtiğimiz hafta yayın yapamadık ama ondan önceki hafta konuşmuştuk. Bu yeşil destek bölgesi bizim için önemli. Burası 1835 seviyeleri kabaca. Buradan tepkiyi aldık. Bu seviyenin üzerinde kalması Ethereum adına pozitif. Tabii ben bu sırada hala Bitcoin üzerinden konuşuyorum. Şimdi Ethereum grafiğini göstereceğim. Çünkü sadece şey paylaşmışım. Pencere paylaşmışım. Onu bir getirelim. Ethereum tarafında burada yeşille gördüğümüz destek bölgesi baştan alalım. 1830 seviyelerinin kaybedilmemesi destek olarak önemliydi. Bunun üzerinde tutunabildik. Bu pozitif Ethereum için. Üzerinde 1920 üzerinde kalıcılık arayacağız. Ethereum'da şu aşamada geri çekilirse 1770'leri takip ediyor olacağız. Fakat şunu söyleyelim. Gerçekten kripto paralar için şu an mevcuttaki seviyelerin piyasaya göre bir miktar geri kaldığını söylemek mümkün. Atağa geçtiğinde de işte yakalamak çok zor oluyor. O yüzden biraz daha kısa vadeden ziyade içinde bulunduğumuz dönem itibariyle orta ve uzun vadeye odaklanmayı ben çok daha doğru buluyorum. Şimdi XRP tarafına gelelim. Biz XRP'yi aylar öncesinden değerlendirmeye başlamıştık ki yayınlarda normalde altcoin değerlendirmiyoruz. Bunun sebebini de şu şekilde açıklıyorduk. Bir rally olacaksa bu ilk Bitcoin'de olacak. Daha sonra altcoin'lere para girecek. Bu sırada biz Bitcoin'den kar realizasyonu yapacağız ki elimizde daha geniş hareket alanı olacak. Bu şekilde altcoin'lere geçebileceğiz diye. İlk radarımızda olanlardan biri davasının da pozitif sonuçlanacağı beklentisiyle XRP'ydi. Burada biz ilk 0.40'larda takip etmeye başladık. Daha sonra 0.50'lere kadar bir hareket gördük ve en son geçtiğimiz haftalarda çok ciddi iki katına katlayan bir fiyat hareketi gördük. Tabii ki de bu yükseliş teknikte 0.93'ten geri döndüğünü gösteriyor. Bizim de direnç olarak geniş bir alandan sonra belirlediğimiz direnç bölgesiydi. Şimdi bu yükselişten sonra tabii bir miktar geri çekilme, bir miktar soluklanma gayet normal XRP tarafında. 0.70'in üzerinde kalıcılık arayacağız. İlk etapta XRP'nin şu an bulunduğu seviyeler için bunun üzerinde kalıcılıkla 0.81 ve tekrar 0.93'leri takip ediyor olacağız. Geri çekilmede ise 0.70'in 69'un altında artık kapanışlar bizi bir miktar daha gerilere 59'lara kadar taşıyabilir diyelim. Şöyle bir son kez bu akşam Fed'den ne beklediğimizi, neden önemli olduğunu bir kez daha altını çizelim. 25 baz puan cepte ama asıl önemli olan Powell nasıl bir konuşma yapacak? Bunları dört başlıkta az önce özetledik. Yeni katılanlar varsa biraz geriye sarıp oraları takip edebilir. Buradaki hikaye sadece Powell'ın tek konuşma imkanı Eylül'e kadar, normalde arada bir aylık bir boşluk var. Yani Ağustos'ta çünkü bir Fed toplantısı yok. Fakat Jackson Hole var. Jackson Hole'de de piyasaları yönlendirmek isteyebilir. Burada eğer bir miktar ılımlı kalırsa, ki bu senaryo üzerine çok ben yoğunlaşmıyorum, biraz daha agresif, biraz daha şahin açıklamalar gelebilir diye bekliyorum. Son silahını Ağustos'ta kullanabilir ama Eylül'deki faiz artırımını piyasalar beklemiyor. Eğer Eylül'de bir faiz artırımı gelirse işte bu piyasalar için gerçek anlamda bir kırılma olur. Powell böyle bir şey yaratmak ister mi? Piyasalar bu şekilde bozmak, kırmak ister mi? Bunu da işte hem bu akşamki enflasyon raporunu küçümseyip küçümsememesinden hem de buradan sonraki süreçte gerçekten enflasyonda bir geri çekilme var mı gözle görülür ve bu istikrarlı bir geri çekilme mi? Bunu da Ağustos'ta alıyor olacağız yaklaşık bir 15 gün sonra. Daha sonra Jackson Hole ve Eylül'e o şekilde giriyor olacağız. Dediğim gibi yaz aylarında az önce verdiğim grafikle beraber işte bir araştırma kurumunun da araştırma müdürünün de söylediği gibi bir yaz uykusu var. Spot ticaret işlemleri düşük. Bununla beraber bir miktar daha geri çekilme olabilir fakat bunlar benim nazarımda, bu benim görüşüm, satın alma fırsatıdır. Evet, bu yıl bir faiz indirimi yok fakat önümüzdeki yıl faiz indirim normalde Mayıs aylarında beklenirken bu Mart'lara kadar çekilmiş durumda. O tarihlerde aşağı yukarı halving'in yaklaştığı, BlackRock'ın spot Bitcoin ETF'i içinde artık SEC'den cevap alacağı tarihler, yani geri çekilmeler, özellikle Bitcoin, Ethereum tarafında konuşuyorum, alım fırsatıdır. Altcoin'lere çok daha fazla sıçramadan seçici olarak ilerlemek, daha güvenilir alanda kalmak için bana makul bir senaryo geliyor. Bu akşam 21'den sonra asıl Powell'ın mesajlarını dikkatle dinliyor olacağız. Bakalım piyasalar cımbızla hangi mesajları çekiyor olacak? İyimser tarafa mı odaklanacak bugüne kadar olduğu gibi, yoksa daha şahin mesajlarını mı alacak? Bunların hepsini 21'de Uzman Coin'de Hakan Ateşler ve konuklarıyla beraber değerlendiriyor olacak. Yine Powell'ın açıklamalarıyla beraber. O yüzden kanaldan ayrılmayın diyelim ve şimdilik benden bu kadar diyeyim. Kısa ve öz bir yayın oldu. Haftaya çarşamba günü görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.